Herkese merhaba. Ders çalışırken odaklanmakta zorlanıyor musunuz? Ders çalışma seanslarınızı süper eğlenceli ve ilgi çekici hale getirmek için harika ipuçlarım var. İlk olarak ortamınızı değiştirin. Aynı yerde çalışmak sıkıcı olabilir. Rahat bir kafeye, parka veya evin içinde başka bir odaya geçmeyi deneyin. İnanın bana, ortam değişikliği harikalar yaratabilir. Sonra ders materyalinizi bir oyuna dönüştürün. Flash kartlar, quiz uygulamaları kullanın veya arkadaşlarınızla dostça bir yarışma yapın. Bu şekilde hem öğrenecek hem de eğleneceksiniz. Ve müziği unutmayın. Sizi motive edecek en sevdiğiniz hareketli şarkılardan oluşan bir çalma listesi oluşturun. Sadece müziğin çok dikkat dağıtıcı olmamasına dikkat edin. Bunu kendi kişisel çalışma müziğiniz olarak düşünün. Bir diğer harika ipucu da düzenli molalar vermek. Pomodoro tekniği gibi bir zamanlayıcı kullanın. yirmi beş dakika odaklanmış çalışma, ardından beş dakika mola. Bu yöntem zihninizi taze tutmanıza ve tükenmişlik hissini önlemenize yardımcı olur. Son olarak kendinizi ödüllendirin. Küçük hedefler belirleyin ve bunlara ulaştığınızda kendinize bir ödül verin. İster bir parça çikolata, ister kısa bir yürüyüş, ister sosyal medyada hızlıca gezinmek olsun, bu küçük ödüller sizi motive edebilir. İşte bu kadar. Bu ipuçlarını deneyin ve ders çalışma seanslarınızı dört gözle beklediğiniz bir şeye dönüştürün. İyi çalışmalar! Püf noktası için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.